Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Şu anda Gölbaşı Ankara'dan Niğde arasındaki yeni yapılan o otobandayız. Ee, şu anda işimizi bitirdik.
Bütün sistemi durdurduk. O G S, O H G S'leri, hız sınırını durdurduk ve şu anda gaza basıyoruz.
Evet. Evet, şu anda e, radarda bizi yakalayabilecek bir sistem yok. Bu sistemi de zaten biz kuruyoruz. Bu aşamada istediğimiz gibi bir hız denemesi yapabiliriz. Tabii ki dikkatli olmak kaydıyla. Arkadaşlar gaza gelip denemeyin. Tehlikeli olabilir. Şu anda otoban yapım aşamasında. Araba sadece burada saha çalışanları bulunuyor. Ve şu anda başlıyoruz. Bakalım kaçı bulacağız. Şu anda yüz on yüz yirmi civarında gidiyoruz. beşinci vitesteyiz. Arabamız da Wolsvagen Transporter T beş yüz beş beygir iki bin sekiz model. Modifiye zaten Almanlar yapmış. Bize gerek kalmamış arkadaşlar. Alman harikasıyla bir deneme daha yapıyoruz. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? <laughs>
Emniyet kemerlerine takın.
Evet, şu anda yüz otuz. Evet, yolda kaymak gibi gördüğünüz gibi. Evet. Sağ taraftan Emirler'e gidiyoruz. Ama biz Emirler'e gitmiyoruz. Kulu kavşağından Konya Kulu'ya doğru akacağız. Geceyi orada geçireceğiz. sekseninci kilometrede yarın işlerimiz olacak. Yine fiber ekler ve O G S, H G S ve bariyer, otomatik bariyerlere giden sistemi, radar, hız tespit, kamera. Evet. Şu anda yüz otuz beş. Evet, basıyoruz. Daha da hızlanıyoruz.
Evet. Evet, yolda gördüğünüz gibi pürüz yok. Harika bir yol. Evet, buradan ee, levhaları göstereyim diyecektim ama olmadı. Evet, devam ediyoruz. Uzunlarımızı da çakıyoruz. Evet. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şu an yüz kırk. Dışarıda aşırı bir rüzgar var. Çok fazla da hız yapmak tehlikeli olabilir. Yol yapım aşamasında olduğu için e, henüz e, otobana hayvan girmemesi için tel örgüler e, bazı yerlerde yapılmamış olabilir. Hayvan da çıkabilir. Yine de temkinli bir şekilde gidiyoruz. Evet, yüz kırka doğru geldik. Evet. Evet, rüzgar bayağı bir fazla. Ve burada özellikle bu yolda tehlike içeren bir durum var. Dağlar yüksek olmadığı için rüzgarı çok iyi alıyor burası. Türbülans da yapıyor. Bazen yani çok şiddetli bir rüzgar gelebiliyor anlık. E, bu yolda e, seyir alacak arkadaşlar için bu benim bir e, kişisel uyarımdır. Dikkatli olun. Şu anda sol tarafta yol hala çalışma var. Devam ediyor. Evet, kaymak gibi bir yol sizleri bekliyor arkadaşlar. E R G İnşaat'ın evet yapımında. Evet, Intetra harika bir iş çıkartıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yolumuz kaymak gibi devam ediyor. Ee, Serdar Bey, kaç kilometreydi yolun tamamı? üç yüz seksen beş miydi?
Aynen.
Şuradan kaçırmayalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi kavşağa geldik. Biraz hızımızı düşürelim. Evet, kavşak mı burası? Ha, şu anda evet. Burada e, yol
elli sekizinci kilometre şantiyesi.
şantiyedeyiz. elli sekizinci kilometredeyiz. Evet, hızımızı düşürüyoruz. Çünkü neden? Ee, sanırım burada evet yolda bir bozukluk olabilir. Uçmayalım. Ama yol ha, karşı taraftaydı bozukluk. Evet, toz bulutu. Evet, çalışmalar devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet. Evet, gündüz e, hız yapmak daha iyi. Bir önceki videomuzda hız testi yaptık. iki yüz yirmiye yaklaştık, hatta bulduk diyebilirim. Evet. Ama gece evet biraz ürpertici. Yapacak olduğumuz hız da tabii ki iki yüz yirmi de az bir hız değil. Evet. Bir hayvan mayvan çıkabilir. Sakata gelebiliriz arkadaşlar. Evet. Bu yol e, bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Harika bir yol. E, yakıt olarak da avantajlı. Neden? Çünkü hiçbir şekilde hiçbir şekilde dur kalk yapmayacaksınız. Fazla vites atmayacaksınız. Yani iki bin üç bin devir arası giderseniz e, yakıt olarak da büyük bir tasarruf sağlayacaktır. Bence bu yol hani paralı, tabii ki paralı ama kendini amorti edebilecek bir durumda. İp gibi yol. Gördüğünüz gibi üç yüz kilometreden fazla ip gibi bir yol sizleri bekliyor arkadaşlar. Daha sonra yine bu otoyolla ilgili videolarımız olacak. Ayrıca biz e, fiber işleri de yapıyoruz. E, bu konularla ilgili de bize ulaşabilirsiniz. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. İyi akşamlar dileriz.